Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere nasıl ücretsiz bir şekilde Roblox'u indirirsiniz onu göstereceğim. Şimdi mağazaya geliyoruz. Sonra e, şöyle bir şey oluyor. Şunu ben tabi yapayım. Bir dakika, yapamadık. Heh. Şimdi şuradan şöyle şurada şöyle bir şey var. En çok satan oyunlar. Buradan Roblox'a tıklıyoruz. E tıklıyoruz ona. Sonra yapıyoruz şöyle yaptım. Sonra şurada Roblox var. Tıklıyoruz Roblox'a. Bunu ben de sileyim. Sonra açılsın diye İnternetiniz yavaşsa şöyle bir yuvarlak döner durmadan. Şöyle silelim. Şunu da açalım. Bekliyoruz. Böyle bekleyeceğiz. Çizgi şekli.
Gördüğünüz gibi <laughs> yazdım. Şunu şunu da hemen silelim. Tamam. Oradan şurada bir yükle butonu çıkar. Şöyle bir buton çıkar. Yükle diye bir şey çıkar. Ee, oraya tıklıyoruz ve iner. Ee, gösteremedim. Ama yani göstermiş gibi oldum. İnşallah videomuzu sevmişsinizdir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki bir, bir de like bir like atarsanız da beni çok mutlu edersiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.